Golem atalım. İksirim dolu beklemek istemiyorum. Tam üst silahşörler. Bu arada adam mezarlık destesi oynuyor arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir. Mezarlığa bastım.
Abi güzel oynuyor mu? Allah kahretsin.
Tam sağ tarafa buz golemi basalım. Çok güzel. İksirim de olsun. Domuzcuklara basacağım. Hadi.
Vallahi düşmüyor.
Yetiştiremedik ya. Keşke basmasaydım. Şu an pişman oldum arkadaşlar. Kaleye bayağı vuracağız ama iksir zararına geçtik maalesef. Bütün karımız bitti.
Allah.
Of.
2-0 ha.
Güzel kaleye vurmadı. Üst silahşörle başlayabiliriz. Adamda zehir olması lazım. Neden hala basmadı? Şimdi bastı.
Umut ağlıyor değil mi? Umut.
Eyvah eyvah.
Umut. Umut.
Silahşörler de öldü. Maalesef.
Ağlıyor değil mi? Umut ağlıyor değil mi? Umut, Umut, Umut.
Tam domuzcuklar.
Umut. Ağlıyor değil mi? Doğukan.
Tam sağ tarafa ateş topu basabiliriz arkadaşlar. Üst silahşörler.
Bakalım.
Adam sol taraftan saldırıyor. Adam şu an niye böyle yaptı anlamadım arkadaşlar.
Bakalım.
Tam sağ taraftan saldıralım şimdi.
Tamam peki.
Şu ateş topu. Maçı kazandık galiba. Çok güzel, iyi oynadı.
Tamam.